Merhaba, Kıtalar Savaşı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi seyirler. İnsanlar Grönland'da birleşerek bir ordu kurarlar. Gün geçtikçe güçlenen orduları ile Avrupa'ya bir sefer düzenlerler. İnsanların savaş gemileri Fransa kıyılarına yaklaşır ve uzaylı savaş uçakları ile bir savaş yaşanır. İnsanlar uzaylıları geri püskürtür ve Fransa kıyılarını bombalamaya başlar. Uzaylılar bu habere sinirlenir ve askerlerini Fransa kıyılarına getirir. İnsanlar ise Fransa'nın kıyılarına asker çıkartır ve toprak almaya başlar. Uzaylı askerleri bölgeye gelir ve iki birlik arasında çatışma yaşanır. Kuzey Amerika'da ise kıta tamamen zombilerin elinde. Kuzey Amerika'da insanlar toplanır ve yeni bir birlik kurarlar. Birliğin amacı Amerika'yı tekrar kurmaktır. İnsanlar Amerika'yı tekrar kurma hayaliyle ayaklanır ve zombilere karşı saldırıya geçer. Toprak kazanan insanlar sayılarını arttırmayı da başarıyor. Kuzey Amerika'da gün geçtikçe insanlar güçlenmeye başlar ve zombilerin sayısı iyice azalır. Uzaylılar ise dünya üzerindeki kaynakları sömürmeye devam ediyor. Afrika kıtasında bulunan kaynakları almak için bir saldırı başlatır. Uzaylı askerleri Mısır üzerinden ilerlemeye başlar ve toprak kazanır. Ancak zombiler Mısır'a doğru akın etmeye başlar ve bir zombi ordusu oluşur. Zombiler uzaylılara saldırır ve uzaylılar bölgeden geri çekilmek zorunda kalır. Zombiler ise saldırıya devam eder ve Orta Doğu'dan toprak almaya başlar. Bir hafta gibi bir sürede zombiler Orta Doğu'yu ele geçirirler. Fransa'ya saldıran insanlar ise uzaylıları bozguna uğratırlar ve ordularını bölerek İngiltere'ye gemileriyle saldırırlar. Bombardımana başlayan savaş gemileri uzaylı birliklerine ağır hasar verir. Uzaylıların komuta gemisi İngiltere'de bulunuyordu. Uzaylılar bu gemiyi korumak için asker getirir ve insanlara karşı direnmeye başlar. İnsanlar savaş gemilerinde bulunan füzeleri ateşler. Uzaylılar insanları geri püskürtür ancak ağır kayıplar vermişlerdir.
Uzaylılar kendi gezegenlerinden destek ister ve büyük bir ordu dünyaya doğru harekete geçer. Orta Doğu'da bulunan insanlar ise birleşirler. Orta Doğu'da bulunan insanların büyük çoğunluğu Türk'tü. Türkler güvenli bölge olarak Kıbrıs'ı seçti ve Kıbrıs'a saldırmak için hazırlandılar. Savaş gemileri ve yük gemileriyle Kıbrıs kıyılarına geldiler. Ve Kıbrıs'ı bombalamaya başladılar. Uzaylı askerleri karşılık vermeye başladı. Ancak Kıbrıs'ta yaşayan Türkler bu durumu görünce uzaylılara arkadan saldırdılar ve Türk askerleri kıyılara çıkartma yaptı. Toprak almaya başlayan insanlar ilerlemeye başladı ve kısa bir sürede bütün Kıbrıs'ı ele geçirdiler. Kıbrıs artık Türklerindi. İnsanlar Kıbrıs'ı güçlendirmek için kıyı hatlarına mayın ve sur çektiler. Bölgede bulunan limanlardan ve askeri üslerden savaş gemileri ve silah kazandılar. Ordularını ve nüfuslarını da güçlendirdiler. İnsanlar dünya üzerinde birlik olmaya başladı. Tek bir hedefleri vardı. O da dünyaya tekrar hakim olabilmek. Afrika'da bulunan insanlar zombilere karşı saldırıya geçer. Ancak saldırıları başarısız olur ve zombiler insanları dönüştürmeye başlar. Zombiler saldırmaya devam eder ve Afrika'da bulunan tüm insanları öldürürler. Asya kıtasında bulunan insanlar İskandinav bölgesini almak için sınırlara asker getirir. Hazırlıkları yaptıktan sonra saldırıya geçerler. İnsanlar toprak almaya başlar. Uzaylılar bölgeye asker gönderir ve savunmaya başlar. İki bölge arasında ağır çatışmalar yaşanır. Ancak bölgede bulunan savaş uçakları uzaylı birliklerini bombalar ve uzaylılar geri çekilmek zorunda kalır. İnsanlar bir hafta gibi bir sürede İskandinav bölgesinin çoğunu ele geçirmişti. İki ay sonra Uzaylıların istediği asker takviyesi gelmez ve kendi gezegenlerinden geri çekilme emri alırlar. Uzaylılar bu haberi öğrenince şaşırmıştı. Ancak emri yerine getirmek zorundalar. Dünyadan topladıkları kaynakları gemilere yüklediler. Üç gün içinde dünyadan ayrıldılar. İnsanlar bunu öğrendi ve uzaylıların olduğu toprakları ele geçirdiler. İnsanların en büyük düşmanı dünyadan ayrılmıştı. Şimdi tek yapmak istedikleri dünyaya tekrar hakim olabilmek. Uzaylılar dünyadan ayrılmıştı. Ayrılma sebepleri kesin olarak bilinmese de gezegenleri saldırı altında olduğu düşünülüyor. Orta Doğu'da bulunan Türkler, Türkiye bölgesine saldırmak için hazırlıklara başladı. Gemilere bindiler ve Türkiye'nin Akdeniz kıyılarına geldiler. Hiçbir düşman uçağı veya askeri tarafından saldırıya uğramadan çıkartma yaptılar. Uzaylıların dünyadan ayrıldığını bilmeyen Türkler şaşırmıştı. Bölgeyi kısa bir sürede ele geçirdikten sonra sınırları güçlendirdiler. İnsanların tek düşmanı zombilerdi. Ancak bazı insanlar gruplara ayrıldı ve kendi ülkelerini ilan ettiler. Türkler ise Türkiye'yi yeniden kurarak tüm Türklere çağrı yaptı ve Türk olan insanları bölgeye çekti. İnsanlar ayrılmaya ve ülke kurmaya başlamıştı. Ancak insanlar için çok büyük bir sorun vardı. Dünyada bulunan askeri kaynak çok sınırlıydı ve orduda askeri olarak görev yapan insanlar savaşta ölmüştü. Bu nedenle askeri araçların bakımı yapılamaz hale geldi ve birçok askeri araç eskidi. İnsanlar demirci olmaya karar verdi ve eskiden olduğu gibi kılıç kalkan üretmeye başladılar. Türkler nüfuslarını artırdılar ve sınırları diğer insanlardan ve zombilerden korumak için sınırlara asker yerleştirdi. Dünyadaki insan nüfusu yükselmeye başladı. Aynı şekilde zombi sayısı da. Kuzey Amerika'da Amerikalılar zombilere karşı saldırmaya devam ediyor. Cephane ve az miktarda olan silahlarını kullanmak yerine ok ve yay kullanmayı tercih ediyorlar. Zombileri öldürerek bölgeyi temizlemeye başladılar. Dünyadan ayrılan uzaylı kalıntıları her yerdeydi. Kuzey Amerika'da insanlar Amerika'yı tekrardan kurduklarını ilan eder ve Amerika yeniden kurulur.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümden haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler.